Merhaba arkadaşlar. Şu anda Akyazı'nın bir köyündeyiz. Burası Taşburun köyündeyiz. Burada akrabalardan en yaşlılarından İsmail amca var. Ben de kendisini yeni tanıyorum.
İsmail.
Trabzon'da evlerimiz zannediyorum çok yakındı ama ben o günden bugüne göremedim. Babamdan büyüksün değil mi?
Tabii.
He, babamdan büyük. Evet.
Baba kuzuları
He, evet. Şimdi İsmail amcayı yakaladık. İsmail amcanın evindeyiz. Sülaleyle ilgili ne biliyor onu anlattırmaya çalışacağım. Şu anda İsmail amcaya bazı sorular soracağım. Furuncular kim diye bildiği kadarıyla bize bir anlatsın. İlgili kimseyi sormuyorum. Sen Furuncu sülalesi o Demirci köye nereden geldi? Ne o konuyla ilgili bilgin var mı?
Batum'dan gelme.
Batum'dan mı? Senin bilgin Batum'dan gelme.
Babamdan işittim.
Kimden?
Babamdan işittim.
Baban kimdi?
Hasan.
Hasan. Ömer'in Hasan.
He.
Ömer'in Hasan'dan isimli Batum'dan geldiler.
Batum'dan gelme.
He. Batum'dan gelip oraya yerleşti. Padişah mı yerleştirdi acaba?
Son oraya geldi, orada yerleştiler. Aynı Sefevilik gibi.
Evet.
Oradan geldiler, orada yerleştiler.
He, yerleştiler.
En mesele bizim büyük sülalemiz Fırıncı Hüseyin var idi.
Evet. Evet.
Fırıncı Hüseyin kahramanın babası.
He.
Pirağa'nın babası.
He.
Pirağa eldi tabi burada, Dere Mahalle'de.
Evet.
Uşağı vardı bir tane, Şuayb, Muayeb. Büyük hanemiz Fırıncı Halil'in evi.
Evet.
Ondan sonra İsmail Mustafa'nın evi.
He.
İsmail Mustafa'nın evinden millet dağıldı.
Dağıldı. Oradaki fırıncıların hepsi akraba değil mi?
Hepsi değil.
Hangiler değil mesela?
Şimdi Hacılar bize akraba değil.
Ama onlar da fırıncı.
Dinle. Akraba da.
Daha yukarıdan akraba.
Ha, şimdi bak diyorum. Yanlış anlama. Akraba bize. Ama kökü akraba.
Kökü akraba ama yakın tarih.
Akraba, dali akraba değil.
He, sonraki zamanlardan akraba ama daha önceki kökler akraba.
Onlar akraba.
He, akraba. Evet. Siz oradan buraya nasıl geldiniz? Burada da çok yoğun fırıncı sülalesi var görünüyor.
Ya sonra biz oraya Allah rahmet eyleye. Baban biz gelmeye geldik gözüyor.
Hı. Evet.
Bizden önce geldi oraya.
Hı hı.
Biz ondan sonra geldik böyle buraya. Ama biz buraya ismin ne senin?
Yaşar benim ismim.
Yaşar. Biz buraya gelmeyecektik. Hani benim niyetim buraya gelmeyecektim.
Evet.
Benim niyetim Kullara gelecektim.
Evet.
Kullara gelecektim. Para yok. Arsa yok.
Yokluk zamanları.
Tabii ya.
Bir şey iş yok. Bir şey yok. 5, 6 yıl, 7 yıl bu iş geleceksin. Nereye geleceksin? Yok.
Memlekette de geçinemiyorsun.
Memlekette ateş düştü bize. O ayrı dava. Orayı türde sonra çok geri gider.
He.
Çok geri gider. Onu tutmayalım. O öyle kalsın. Şimdi oradan biz burada Ezez Emicem vardı.
Hı.
Babamın Ezez kardeşi vardı burada. Burada.
Evet. Akyazı'da.
Gölcük'te ben Kullar'da çalışırken ben buraya geldim.
Said'in Ali Ağamız vardı. Tanıyor musun?
Tanıyorum.
Ha, onunla beraber geldik. Burada Karaş Hasan vardı. Karaş Hasan'ın yanına geldik.
Evet.
O akşam orada kaldık. Ondan sonra burada Emicam'ın uşağının yanına geldik. Emicam bu orada duruyor. Şeyde, gece dağıtırız orada. Buraya geldik. O zamanın hükmünde kamış çekiyor. Ben anlatayım, sen kamera al gene. Kamış çekiyor burada. Neyse, hoş beş 15 etti bize. Ben Emicam uşağını tanımaydım hiç.
Kamış çekmek ne demek?
Hiç demek.
O kamış vardı eskiden, kamış pekmez yapardılar, pekmez.
Pekmez yapaylar, pekmez yapaylar, pekmez yapaylar.
Pekmez yapardılar.
Ha, pekmez de bir işlem herhalde o.
Ha, pekmez ha.
Pekmez yapaylar. Neyse, biri yedi, biri yedi diyecekti.
Kışın iyice.
Dedim ona ki Osman'a geldim. Büyük anamın mezarı nerede? Büyük anam memleketten geldi, Bursa'ya gitti. Bursa'dan geldi, uşağı orada öldü, gitti buradan al diyordu bu. Burada öldü. Bunu karşıdan mezarlıktan.
Hı.
Dede bu karşıdan. Dedim mezarını bize göstereceksin. Aldı gitti bizi oraya. O da hocaydı. Havuzdan beraber gittik orada bir Kur'an okudu. Ondan sonra biz gittik tabii.
Evet.
O gün gittik. Sonra ben defa buraya bir daha geldim.
Evet.
Emicamın yanında orada iki akşam yattım orada. Dedim ona ki, Emice dedim, ben gözümü alıp geleceğim dedim.
Hı.
Uşağım al da gel, al da gel, al da gel. Al da gel ama para yok, pul yok, bir şey yok. Nereye gideceksin? Yok. Uzatmayalım, biz memlekete gittik. Memlekete gittik, rahatlık yok. Hepsi rahmetli oldu şimdi. Rahatlık yok. Neyse o zaman da sen tanımazsın, bu tanır. Topal Çavuş memlekete geldi.
Kim?
Topal Çavuş bacağı kesik. Karşı karşıda.
Ha, biliyorum.
Oraya teyzenin yanına giderdin, gördünüz onu.
Biliyorum. Biliyorum. O bize çok gelirdi.
O memlekete geldi. O memlekete geldi. Kayınpederi çağırdı beni. Hacı İsmail beni çağırdı. Çağırdı beni ama biz onunla o zaman konuşmaydık.
Anladım.
Onunla konuşmaydık. Oraya gece gittim oraya.
Ha.
Oraya hoş ve şu bu. O zaman tanıdı bu çavuş orada.
Ha.
Ahmet orada duruyor işte.
Yine
İsmail amca sen kaç yaşındasın tahmini?
Siz tahmin edin torunum, ne bileyim ben.
Valla bana göre 75 gibi duruyorsun.
Yok ya 80 yaşında.
Torunum 75 olsam evvel de hanıma vururum.
80'den.
Yok yok, görüntün öyle, iyi bakmışsın kendine. Tamam sıkıntı çektin ama
Torunum, bak ha bu geçtiğimiz yıl başından bu yıl başına 91'i bitiriyorum.
Bak 91 ya.
91'i.
90 92 yaşına geldim. Maşallahın var yani.
1931 doğumluyum.
Neredeyse 2021.
Sene kaç?
Sen neredeyse evet sen maşallah ya neredeyse Cumhuriyet'te doğdun.
Ben 80
1931 doğumluyum.
Ama çok iyisin ya maşallah çok iyisin.
91 yaşında oluyorum. 91 yaşında yılbaşına gidersem.
Bu yılbaşı.
Sen şimdi bu bak ben seni çok diri gördüm. Çok dinamik gördüm. Yani ne öneriyorsun bize? Yani senin bu halinde tamam sıkıntı çektin ama bu halin nasıl bu şekilde iyi oldu? Mesela diğer kardeşlerin de mi böyle?
Torunum, ben şöyle bir iyi halimiz oldu torunum. Rahmetli baban. Bak rahmetli baban. Ağata'da şey var idi, Araboğun haram var idi. Ağata'da.
Hı.
Onun oğlu. Biz memlekette çobanlık yapardık Gavur Dağı'nda.
Hı.
20 sene çobanlık yaptık. Gavur Dağı'na hiç gittin mi?
Yok. Gittim. Bir sefer gittim.
Bir sefer gittim. Bak.
Heh, yaylaya bir sefer gittim.
Gavur Dağı'nda. Şeyde ne de Peşize Obası'nda yaylacılık yaptık.
Hı.
Şoloğunda yaylacılık yaptık. Kürt mezarında yaylacılık yaptık. Taşbaşı'nda yaylacılık yaptık. Kavraz'da yılan ne derler. Kavraz'da yaylacılık yaptık. Kollu'da yaylacılık yaptık. 20 sene.
Burası mı dinç tuttu sizi?
20 sene. Biz şimdi yaylaya gidecek olduğumuz zaman da bu bilmez, siz bilirsiniz, bu da bilmez. Eskiden keden dokurdular.
Ha, biliyorum biliyorum.
Keden dokurdular da kalem derdiler, kalem.
Hı.
Sen şimdi yaylada çobansın.
Hı.
Çobansın. Ha böyle ha böyle 10 tane o kalemlerden keserdin, sırardın bir yamaya, çandana koydun, yaylaya götürürdün.
Hı.
Niye getirdin bunu? Su içmek için.
Hı.
Su içmek için. Mümkün değil su içemezsin. Bugün dudağını vurdun suya da içtin, bunlar yarın hep yarıldı.
Bak ben de İsmail amca ben de o yaylalara 7 6, 7 yaşlarında falan beni götürdüler. Bir tepe üzerinde bir çimenin ortasında bir su vardı. Hangi yayla olduğunu bilmiyorum. Fakat o sudan bir iki defa içtiğin zaman zaten dudağını değdirdin mi çok soğuk çok ve yara oluyordu. O hangi yaylaydı acaba?
O şeyde, sepi düzlükte, Ölü Kaya, Taşbaşı.
Tam <coughs> düzlükte evet. Evet önü Taşbaşı mıydı?
Taşbaşı. Onun arka tarafı Kürt mezarıydı.
İşte bak o Taşbaşı denen yere aslında bir defa Trabzon'a gidiyorum ben, ev yaptım orada da oraya gideceğim ama orayı bilen var mı yok mu bilmiyorum.
Evet.
Yani oraya gitmek istiyorum ama sen şimdi bu kayda düşüyor senin söylediklerin.
Sen nerede ev yaptın?
Taşbaşı ben ya bizim ev dedemin yerinde.
Köyde.
Köyde dedemin yeri var ya dedem Ali dedemin he, mezarlık vardı orada ufak bir mezarlık.
Azin Ali'nin orada. He.
He, onun orada güzel bir ev yaptım orada çok güzel orası.
Şimdi Mehmet'in evinin geri tarafında.
He, sizin tarafa doğru.
Bu tarafta.
He,
Kanara var orada. Kanara tarafına yaptın.
Kanara tarafına doğru. Göstereyim sana şimdi göstereyim.
Suyun yanına oradan geçtiğimiz suyu var idi o önünde su.
Şimdi bak dur ben sana şey yap.